Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. on beş bini yükledik. Geldik mekana abi. Sweet Bonanza bindeyiz dostlar. Şöyle oyunuma hemen akış vereceğim. Bana bol şans, sizlere iyi seyirler. Bugün sağlam yerlere, dolgulu yerlere bin x bulma günü diyeceğiz. Şöyle günlerden de güzel bir cumartesi. Hadi bakalım, bana bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Oynadığım güvenilir yerleri yorumlara bırakıyorum. bin x'leri, bin x'leri, çarpanları, alayını kaçırdı abi. O nasıl bir çarpandı abi ya? Sayamadık. Sayamadığımız kadar çarpanı boş yere indirdi abi. Bize dolu yer lazım. Doğru yer, doğru çarpan. Hadi bakalım. Kalpler sınır. Yeşiller oturdu. Erik oturdu. bin x buraya gelirse mükemmel olur. Olmadı. Olmadı abi. Olmadı. Olmadı. iki yüz kırk sekiz T L mi aldık şuradan? Abi şöyle bir tık arttıralım. Aynı betten almayacağım. Aynı betten aldım mı aynı sahneyi tekrar yaşatıyor bana. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Muzlar. Karpuzlar. kırk beş çarpan var. Şöyle yedi yüz on bir T L aldık oyundan. Karpuzu bulduk. Ne verecek? Elmalar sınırda, muzlar sınırda. Yapma bize bunu Bonanza bak. Bize bunu yapma Bonanza. elli var, çalışmıyor abi. Şans. Slot tamamen şans dostlar. Bunun taktiği maktiği yok, altı kalp ya. Şans kovalamaya devam abi. Şans kovalamaya devam bakalım son spin. Şöyle kasa dedik. Oynat gelsin bakalım. Oynat gelsin bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Artı beşte başladık. Hop selamünaleyküm. Artı beşte başladık abi. Kalpler de sınır. yüz çarpanı kaçırdık ya. Abi ver şu çarpana güzel bir sembol. Sembolü ver bakalım. Aa, şuna bak, üzüm. Muz, karpuz. Ver bin x'i be. Ver bin x'i be. Lan attın çarpana, şimdi başlayacağım senin Bonanza ya. Geldi abi, geldi. Yine iki gözümüzün çiçeği geldi abi. yirmi çarpan. Normal Bonanza'da iki çarpan, burada yirmi çarpan bin x'i koydum. Hadi bakalım. bin x'i koydum. Hadi bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Biraz daha çalıştır o evladım. İşte bu. kırk dört buçuk gelsin. Kılçıksız. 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 Ver bakalım. Dostlar oynadığım yerleri yorumlara bırakıyorum. Bildirimleri açın. Güzel güzel. Şöyle bir her beğeniniz bana bir bol şans olsun. Abi bin x kovalayacağız dedik. bin x'i dolgulu yere indirdik bakalım bir tane. Umarım daha devamı gelir. Son bir.
Son spini yapar mı? Süpersin abi. Gidebilir miyiz? Gidebiliriz tabii ki ama ne diyoruz abi? Şimdi oyunu açmışken gitmenin bir anlamı yok. Ver bakalım. Daha fazla şans arayacağız. Daha fazla şans kovalayacağız bugün. Şöyle hafta sonuna eseceğiz abi. Eseceğiz. Hadi bakalım. Bugün esme günü. Üzümler. Üzümler. Muzlar. Elmalar, çarpanlar gelir mi? Çarpanlar gelir mi? Erik de geldi. Çarpan hala yok. Koy bir çarpan yeşille meşille. Doldur şurayı be. Doldur bakalım adam ya. Lan doldur be. Lan abi şuna bak, aktı ekran çarpan atmıyor. Yeşil attı. Çarpanı büyüt gel. elli. elli bulduk. Devamı gelir mi? Gelmedi abi. doksan yedi buçuk katına elli çarpan. Şöyle çek bakalım. Kılçıksız. Kılçıksız. Mükemmelsin Bonanza. Hadi bakalım. Abi patlayamalı, çatlamalı yerlere bayılıyoruz. Hadi bakalım. beş bin üç yüz altmış yedi T L aldık. Oy kalpler malpler. Sınır. Hadi bakalım. Şimdi slotta abi ne yapmamız lazım? Daha fazla şans arayacağız ama daha dikkatli gideceğiz bu kez. Dalgaya düşmeyeceğiz abi. Dalgaya düşmeyeceğiz. Şimdi buradan artı yazdı. Bir tık daha verdik. Ayarı yüksekten oynat gelsin bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. yetmiş beş gitti abi. Üzüm. Süper ekran. Karpuzu da bulduk. Maviyi de bulduk. Hadi büyük çarpan gelir mi buraya? Hadi büyük çarpan gelir mi evladım? Ver kuzum ver. Ver kuzum. Abi artı beşi de bulduk ya. Ver bakalım ver. Artı beş de bulduk. Oy, iki tane bin x geldi yine. İki tane bin x be. İki tane bin x be. Koyduk koyduk abi. Koyduk koyduk. iki bin yetmiş beş x be. iki bin yetmiş beş x. Adamın ham maddesisin sen be. Adamın ham maddesisin sen Bonanza. Koyarız abi. Koyarız. Dostlar oynadığım yerler yorumlar kısmında. Oyun fena açık. Hadi bakalım. elli üç bin üç yüz kırk dört T L. iki bin yetmiş beş çarpan. iki bin yetmiş beş çarpan. Adamsın sen oğlum be. İki tane bin x'i yan yana koyduk. Aynı karede bulduk. Hadi bakalım. Aynı karede bulduk. Süpersin. yetmiş beşimiz var. doksan beşimiz var abi, ver. Adamsın oğlum sen adam. Adamsın Bonanza. Hadi bakalım.
Şimdi ne gelecek? Abi güzel işte bak, bugün esme gün dedik. Eseceğiz abi, eseceğiz. Çarpanla, çarpanla, çarpanla. Ver, ver, ver. Senden alma alacağız Bonanza. Senden bugün alacağız abi. Bugün eseceğiz dostlar. Son spin. Kasamız şöyle doksan dokuz K abi. Bir tık daha verdik ayarı. Abi korkmayacağız. Üzerine gideceğiz. Hadi bakalım. Üstüne yatmayacağız. Ver bakalım, ver. İki tane bin x'i yan yana koymamız süper oldu abi. Ne gelecek? Karpuz. Olur. Olur. Çarpanı büyütürsen daha güzel olur. Fena değil. Her el verecek diye bir kaydı yok abi. Her el verecek diye bir anlaşma da yapmadık Bonanza'yla. Hadi bakalım. dört yüz otuz iki T L aldık oyundan. Şimdi Bonanza. Süpersin oğlum. Sembol akıyor abi. Sembol akıyor abi. yirmi beş çarpan ver. Ver. Ver, sıkıntı yok. Ver bakalım. Buraya zarar yazsın. Canımız sağ olsun. Senin canın sağ olsun Bonanza. dört K ile oyunumuza devam edeceğiz. Haydi bakalım. Süpersin. Hadi bakalım. Karpuz. Büyük bir çarpan gelir mi? Uy, yüz yirmi beş attı. yüz yirmi beş attı. Ver bakalım, ver. Maviler, semboller. Bak bak bak, akacak semboller. Kendini belli ediyor derken. Hay ben var ya dilime. Hay ben dilime var ya. Gerçekten nazar ettik oyuna bak. Abi iki tane elli x bir arada yakalıyor, yakalayamadık. Morlar, karpuzlar. Devam, son üç. Yeşil elma. Süpersin oğlum. Çarpanla bakalım şimdi burayı. Şimdi çarpanla bakalım burayı. yirmi beş çarpan. iki bin dokuz yüz T L gelsin. Karpuz. Güzel. Elmalar sınır. Elmalar sınır. Şimdi üç bin iki yüz kırk altı T L aldık oyundan. Artı beş düşer mi? Düşmeyen bir artı beş var. Sıkıntı yok. Vermesin abi. Oyunu kesmeye gelmesin. Oyun böyle güzel akıyor. Hiç sıkıntı değil abi. Hiç sıkıntı değil abi. Şimdi şuradan şöyle birazcık oyunu farmlayalım. Kendimizi şöyle bir rahatlatalım abi. Şuradan alalım on tane. dört şeker atarsa girelim. Atmazsa bir aro deme alalım buradan. Aro demesini de alalım abi oyunun. Erik. dört şeker.
Umarım bendeki bu şans size de bulaşır. Bugün herkesin şansı açık olsun. Yeşiller. Oy, şeker yok. Ara ödeme güzel abi. Ara ödeme de lazım. Ara ödeme de lazım. Karpuz. Çok güzel abi. Hadi bakalım. üç şeker var be. üç şeker var be. üç şeker var be. Hemen şuradan satın alma yapacağız abi. Sembol güzel patlıyor. Bu oyunu hemen dinlendirmeden yedi bin beş yüz dedik. Gönderdik, gelsin bakalım. Hadi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. elli çarpan olur. üç yüz elli T L aldık oyundan. Şimdi karpuz üzüm. Bas be çarpan. Yapma bize bak. Burada bunu yapmaman lazım oğlum. Boş yapmaman lazım burayı ya. Of. Şurayı boş yaptı abi. Burayı boş yaptı. sekiz K. Oynat gelsin bakalım. Korkanın çocuğu olmaz. Koyacağız abi. Tekrar koyacağız. Hadi bakalım. Şöyle güzel güzel. Yine bir x indirir misin? Bak karpuz da geldi. Mor iner mi? altı mor. Abi şimdi morlar oturdu elli çarpanla. yetmiş çarpanla. Elmalar. Erikler, elmalar. Abi elma, üzüm, erik gelir mi? Erik gelmedi. yetmiş çarpan. Çek garaja gelsin. beş bin iki yüz yetmiş. on dört. Süpersin. Süpersin. Hadi bakalım. Süpersin. Devam etsin maviler. Devam etsin çarpanlarıyla. Olur. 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 Çek garaja gelsin bakalım. yedi bin dokuz yüz elli T L. Son spine yazar bir şeyler. Artı beş gelmedi. Şimdi abi buradan son satın almamı yapacağım. dokuz K. Verdik bakalım ayarı. Gelirse devam edeceğim. Gelmezse tamam diyeceğim arkadaşlar. Gelmezse tamam diyeceğim. Duracağım abi. Dur noktamız da var. Durmazsak patates oluruz çünkü. Uy. Süpersin. yüz yirmi beş x abi. Bu çarpanları gördükçe satın almaya şöyle beti yükseltesim geliyor abi. Kasayı koyasım geliyor. Hadi bakalım. Yeşiller, meşiller, döşedi be elmalar. Elmalar sınır. Elmalar sınır. Hadi bakalım Bonanza. beş bin yüz yirmi beş T L aldık oyundan. Oy, bin x'i koydu, erik gelir mi? Eriği döşedim. Üzüm döşer mi? Üzümleri döşedi. Elma gelir mi? Maviler lan lan lan. Adamsın lan sen. Koyduk abi, koyduk koyduk. Bunu da yaz. Bunu da yaz, bunu. Bunu da yaz Bonanza. otuz bir bin yedi yüz kırk yedi T L. Hadi bakalım. Son dört. Muzlar.
Buradayız abi, buradayız. Yeşil süpersin. Ver çarpanımızı. yirmi olur, fena değil. Fena değil abi. Boş geçmektense yirmi çarpanı da bulduk buralarda. Çünkü bir önceki satın almamızda bir şey, bir önceki spinimizde adam bin x'i çaktı zaten. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım çarpanla be. Oy, çarpan atmadı. Çarpan atmadı. Son spin. Olur. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bildirimler açık kalsın. Oynadığım yerler yorumlar kısmında. Şöyle hepinize bu güzel hafta sonundan şöyle selamlar, sevgiler, saygılarım olsun. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.